Şu kıyafetin üstüne bu olmuş mu ya? Ne kadar çirkin giyinmiş.
Onu beğenmiş giymiş. Sana ne acaba?
Ama yani. Aa, bir dakika, mesaj geldi. Ha! Aa! Ha! Ayşe.
Ne oldu ya?
Ayşe, kabul edildik. Kabul edildik.
Niye kabul edildik?
Ya ben bir yetenek yarışmasına başvurmuştum da oraya kabul edilmişiz. Yalnız detaylarda bizden şey istediler. İki tane numara bulmamız gerekiyormuş. Bu numaralarla bizi seçmeleri alacaklarmış ama ödül çok büyük.
Bizim yeteneğimiz ne ki?
Ha. Dur, top çevirmeyi deneyeyim, ben bir top bulayım geleyim.
Ha, oldu. Tamam sen şimdi gelme, ben seslenince gel, tamam mı?
Tamam.
Dur bir fikrim var. Ümit gelebilirsin.
Ay top bul. Aa, aa, aa! Ana Ayşe.
Efendim.
Nasıl yattın? Havada yatıyorsun. Millet havada yürüyeyim. Sen yatıyorsun bayağı.
Uçuyorum değil mi?
Bayağı bildiğin yatarak uçuyorsun. Nasıl yaptın?
<laughs> Aç, aç, aç ortaya aç.
Bir dakika. Bakayım.
Aç yoruldum, aç ortaya aç. İşte böyle.
Ha, şuna bak.
Evet. Böyle çubukları kullanırsak havada uçuyormuş gibi görüntü yakalayıp bence yarışmaya katılabiliriz diye düşünüyorum.
O zaman şimdi benim bir numaram daha geldi aklıma. Ha, geliyorum.
Tamam.
<laughs> Bu numarayı ben internette görmüştüm. Bayağı da güzel bir numaraydı. Bak bak şimdi bak ne yapıyorum. Hop. Neredeyim ben? Yokum, gördün mü?
<laughs> Çok yaratıcı gerçekten.
Kaybolabildim mi? Güzel oldu mu?
Yap bakayım bir de.
Bir daha yapıyorum, bak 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 nasıl kayboluyorum. Buradayım ama şimdi <laughs> olmadı mı?
Hayır.
Tamam, istiyorsan bir de sen dene.
<clears throat>
Gel gel.
Benim daha başka fikrim var. Sen asıl şimdi buna bak.
Aa, hadi bakalım.
Bak şimdi. <clears throat>
Hı hı. Bu mudur ya? <laughs>
Bence çok yaratıcı. <laughs> Bence en yaratıcı kabul edelim şu uçma numarasıydı.
Evet, ayakkabıların ucuna takıp uçma numarası.
Evet.
Ama benim kapı numarası da fena değil. Ben onun üstüne çalışırsam daha güzel olacak bence.
Çok hızlı bir şekilde bırakıp kaçarsam belki <laughs> olabilir belki.
<laughs> Hey, tamam o zaman ben bu kapı numarasına çalışıyorum.
Tamam.
Zaten seçmeler bir hafta sonra, bir haftaya kadar bence ben mükemmel bir şekilde kaybolabilirim diye düşünüyorum.
Pes gerçekten.
<laughs>
Tamam. Katılıyoruz gerçekten yani.
Katılıyoruz, bence mükemmel bir numara.
<laughs> Peki tamam o zaman.
<laughs> Hoşçakalın.
Umarım kazanırız. Görüşürüz.
Kızım, benim torunun çeyiz yorganı hazır mı yavrum?
Hazır hazır teyzem bak. Seçtiğim kumaşlardan pek güzel yorgan dikiverdim senin toruna. Bitti.
Aa, çok güzel olmuş kızım, ellerine sağlık.
Güle güle kullansın.
Gidem de ekleyeyim bunun torunumun çeyizine. Şu mağazalardaki elbiseler, kıyafetler neden bu kadar pahalı anlamıyorum. Hiçbir şey bulamıyorum kendi bütçeme uygun. Ne yapacağım? En iyisi kendim dikemeyeceğime göre diktireceğim. Terzi lazım bana. Hah. Geldim. Kolay gelsin. Merhaba.
Merhaba, buyurun hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olayım ben size?
Şöyle yardımcı olun bana. Güzel bir bluza ihtiyacım var. Bir de böyle tiril tiril bir pantolona iş görüşmesinde giyeceğim de.
Sen mağazadan bunu alabilirsin.
Alamıyorum. Çok pahalı. Alamıyorum.
Ha, diktirmeye mi karar verdin? O zaman sen bir terziye git.
Niye, siz nesiniz?
Ben yorgancıyım. Ben yastık, çarşaf, yatak, yorgan falan dikiyorum.
Ama siz böyle şeyler diktiyseniz böyle fırfırlı falan, yani bunu yapan kıyafet de yapar canım, ne olacak? Bak bir sürü dikiş makinesi de var. Heh, yaparsınız bence.
Yani yaparım tabii, yaparım. Yeteneğim var, dikiş biliyorum.
Yani
Yaparım yapmasına da şimdi ben yorgancıyım yani, terzilere ayıp olur şimdi ben yaparsam.
bence en alasını yaparsınız. Şu fırfırın düzgünlüğüne bakın. Bir yerde bir sekmesi yok, hatası yok. Ay mükemmel olmuş bu.
Güzel tabii, fırfırlar güzel olmaz mı? Ben bu çarşafı yaparken insanlar yatakta terlemesin, güzel güzel rahat rahat uyusunlar diye yola çıktım. Bu yorganları ben yapayımken üşümesin.
Bir türlü çıkmıyor şu yorgancı kafasından ama başka da terzi de yok. Kıyafet de alamıyorum.
Yumuşacık yastık.
Bir an önce bir şey diktirmem lazım bu kadına.
Yani ben bunu Baş koydum. Tabii insanlar yumuşacık yastıklarda yatsınlar, üşümesinler diye. Yaparım tabii, ben çok güzel yaparım.
Evet. En alasını yaparsınız.
Tabii yaparım.
En güzelini yaparsınız.
Tabii yaparım.
Yapanlara da ders niyetinde böyle okullara götürseler böyle ders niyetinde anlatılır sizin diktiğiniz.
Tabii, tabii bir keresinde zaten beni bir üniversiteye çağırdılar.
Heh.
Dediler ki Ayşe Hanım siz gelin, biz dikiş nakış bölümü öğrencilerine dediler dikiş gösterin.
Heh.
Ders verin dediler.
Şimdi o dikişinizin başarısını lütfen bana burada tiril tiril bir pantolon ve bir de bluzda gösterseniz ne kadar güzel olur.
Ben... Ha.
Değil mi?
Diyorsun.
Harika olur. Siz bu işi yaparsınız.
Yaparım, hadi seç kumaş seç bakayım. Gez ben sana pantolon kumaşı bak. Bak bunlar nevresim kumaşları. Bak şimdi. Bunlar pamukludur. Tiril tiril dedin, tamam mı? Bunu mu istersin, bunu mu istersin? Seç.
Aha, renk seçeneğimiz başka yok.
Tabii bunlar çarşaf kumaşı yani şimdi çiçekli böcekli.
Şöyle bir şey de seçemeyeceğime göre.
O çocuk yorgan şeysi.
Çok güzel olmuş, elinize sağlık. O zaman tamam, iş görüşmesi için ciddi çizgili çizgili siyah olsun. Evet bu.
Tamam. Kalk bakayım senin bir boyun ölçüsünü alalım.
Boyumun ölçüsünü tabii. Oo, biraz sıkı olmadı mı?
Yok yok olmadı.
Biraz aşağıdan alması gerekmiyor muydu o ölçüyü?
Tamam.
Ha? Not almayacak mısın?
Ben hepsi aklımda.
Peki.
Kaldır kolumu. Yüksek bel mi istersin? Orta bel mi istersin? Düşük bel mi istersin?
Hangisi kolayına geliyorsa.
Oh, tamam. Sen şimdi otur. Ben bunu dikeceğim. Tamamdır. Pantolon bitti. Şimdi beline lastik geçirelim. Enli lastik mi istersin? İnce lastik mi istersin?
Fark etmez.
Lastik daha güzel olur. Tamam. Aha da lastik de dikildi. Sen şimdi git bunu key gel.
Pantolon bitti mi?
Ha üst kumaş seç bakayım. Başka da bak. Bunlar da piki şey çarşaf. Bu mu? Bu mu? Hangini seçiyor?
Bununla hangisi olur ki acaba?
Yani sen bilirsin ama bence bu.
Peki. Vay be. Baya baya oldu bu. Harika, çok iyi.
Güzel güzel oldu tabii, olmaz mı?
Tamam, şimdi bluz yapalım. Gelin.
Gel bakalım.
Bluzu nasıl dikeceksiniz? Fırfırlı mı olsun, şey mi yapacaksınız?
Yok düz olacak, sade olacak.
Nasıl?
Şimdi gel bakayım sen.
Düz. Tamam.
Kalk bakayım.
Ölçü için herhalde.
Sen sana çok güzel bluz yaptım ben de sana diktim tasarladım.
Nerede yaptınız, diktiniz? Hani göre...
Kaldır kollarını bakayım.
Hı?
Bana dön. Dön arkana.
Dön bana. Biraz kısa geldi. Çıkar saçlarını. Onu da buradan. Şimdi bak bunu.
Bebek silingine benzedi ama.
İstersen böyle kısa kollu, istersen böyle askılı. Nasıl istersin?
Aa, böyle bir seçenek de mi var?
Neyse askılı yapalım biz. Hı. Hı.
Bunda yüksek bel kullanırsam.
Hı. Bence çok güzel oldu.
Oldu. Gayet de güzel oldu.
Güzel. Güle güle giy, güle güle kullanacağım.
Tamam. Ben şimdi iş görüşmesine gitmeden önce ödemesini de yapayım. Kaç para bu?
Şimdi şöyle pantolon 800, büste de 500 desek
Ha? Ne?
8 5 daha kaç?
Siz ne yaptınız? 1300.
1300, 1400, 1300 lira. 1300 lira. El emeği var sonuçta. Kumaş benden, dikiş benden, ip benden, makas benden, metre benden, ölçü benden, her şey benden sonuçta yani. El emeği bu. Bir ele yemeğini de teşekkürle ödemezsiniz herhalde.
İyi de ben mağazadan daha ucuz olur diye ben buraya geldim. Hem siz gerçek terzi bile değilsiniz. Yorgancısınız siz yaptınız yani. Bende 300 var, gerisi çıkmaz. 1000 yok.
Şimdi mağazadakiler fabrikasyon. Sen onlara bakmayacaksın. Onlar kumaşlara bir şeyler karıştırıyor. Ben burada yorgancıyım. Yorgan pamuklu, %100 pamuk. Organik koton kullanıyorum ben.
Az önce neyi fark ettim biliyor musunuz? Siz şu pantolonu dikerken aslında ben de dikiş dikebildiğimi fark ettim ve farkındaysanız size yardım da ettim. Bu 1000 lirayı ödeyene kadar yanınızda çalışsam anlaşır mıyız?
Yol paranı vermem, öğle yemeği veririm sadece.
Sigortamı yap bari.
Onu yaparız canım, o şey zaten. Mecburi, kanun.
Anlaştık.
İyi hadi hayırlı olsun.
İş görüşmesi için diktirdiğim kıyafetle az önce bir iş görüşmesi yaptım zaten.
Evet, o zaman görüşmemize başlayalım. Evet. Neden ben? Neden benim firmamı tercih ettin?
<laughs> Mecburen.
Kendinizi 5 yıl sonra nerede görüyorsunuz?
Burada olmadığı kesin. Borcumu ödedikten sonra gideceğim.
Senin gibi eleman da. Neyse yapacak bir şey yok. Mecburiyetten alacağız çünkü eleman açığımız var. Mecburiyetten alıyoruz.